Şirinlerin evini bulduk. Aa, Zehra ile Zeynep Şirinlerin evini buldu arkadaşlar. <laughs> Bak Şirinler de var burada, Gargamel de var. Bak Şirine de var burada Zehra.
Bir şey dedim. Ben bu kimin doni? Babamın doni.
Bak bu Şirin Baba. Bu huysuz Şirin. Bunun adı huysuz Şirin. Bu hangi Şirin? Uykucu mu acaba? Yo, elinde sporcu mu bu? Gargamel'in kedisi. Gargamel'in onun kedisi o. Zehra bak bu kimin kedisi biliyor musun? Gargamel'in kedisi.
Ben bunu hiç sevmiyorum. Bu kediyi de sevmiyorum.
Evet bak tamirci Şirin, usta Şirin bu.
Bak.
Sakar Şirin. O da Şirin'e, evet. Çok tatlı değil mi? Çok güzel. Şir- Şirinlerin evine bakalım gel. Şirinlerin evi. İçine bakalım. Ay burası tam böyle Zeynep'le sana göre. Size de böyle bir ev yapalım. Olur mu? Böyle bir evde yaşayın. <laughs> Gel. Aa, kırık düşecek, yapma. Şöyle uzaktan göstereyim bakın şirinler. Aa, ne yaptın? Aa, ne yapıyorsun? Aa, bunun elinde kitap varmış. Bak yeni gördüm. Bu neydi? Ne şirindi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu ne şirindi kitap okuyan? Akıllı şirin. Neydi bunun adı? E, onu oraya koyma. Gargamel'in yanına koy. Evet, onu yanına koy. Ne? Bak ya, bak ya. Gargamel'in kedisini kaçın. Ne yapıyorsun? Şu şirinin adını çıkaramadım. Şu şirini de bilemedim arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın.
Görmediğimiz bir Daha bir şey bu var.
Ne var? Tamam, bu Sakar Şirin. Bunun adı Sakar Şirin. Bu Şirin sürekli düşüyor. Bunu bilemedim bu hangi Şirin olduğunu. Bunun adını da getiremedim. Bu Usta Şirin. Şu Usta Şirin Zehra. Bu sürekli tamir yapıyor. Bu bence sporcu Şirin. Somurtkan, huysuz Şirin.
Anne, anne.
Şirine, evet kız.
Elimde
Ah. <laughs> Garga, aa bak çok güzel durduk. O, o kedinin yeri oraydı bence zaten.
Ben de değil.
Bye bye. <laughs>
Ben de düşeyim ben.
Resminizi çekeyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Efendim?
Pamuk Prenses yok.
Burası Pamuk Prenses'in köyü değil çünkü Şirinlerin köyü. Pamuk Prenses ne gezecek burada? Aa Zeynep. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da beğenin. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kal. Evet yapma öyle ama.
Gargamel'i bir tane şey göster.
Gargamel'in korkunçluğunu göstereyim. Aa düşüreceksin. Tipe bakın.
Anne, kulağıma.
<laughs>